Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, pratik tecvid öğrenme sisteminde ikinci dersi beraberce işleyeceğiz inşallah. Nedir ikinci dersimiz? Mim-i sakin kuralları. Evet, Kur'an-ı Kerim'i okurken, Kur'an-ı Kerim'i okurken eğer sakin mimi görürseniz arkadaşlar, sakin mimi veya mimi sakin de denilir buna. Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz, okuduk, okuduk, baktık ki mimi sakin gelmiş veya sakin gelmiş. Mutlaka bir tecvid kuralı vardır arkadaşlar. Ondan sonra gelen harfte mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Kur'an-ı Kerim'i okudum, okuyorum Kur'an-ı Kerim'i. Aa baktım ki sakin mim gelmiş. Mutlaka bir tecvid kuralı vardır. Evet, bunu unutmayalım. Pekala, kaç tane harfimiz vardı? Kaç tane harfimiz vardı? yirmi sekiz harfimiz vardı arkadaşlar. Evet. Şimdi birinci kuralı işliyoruz. Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz harf vardır. Bu yirmi sekiz harfin, bu yirmi sekiz harfin yirmi altı harfi birinci kuraldır arkadaşlar. Pekala, nedir bu yirmi altı harf? Göreceğiz inşallah. Eyvallah, bu yirmi altı harf gelirse ne olur? Mim-i sakinden sonra bu yirmi altı harf gelirse ne olur? Birinci kural olur. E, birinci kuralda ne yapılır? Arkadaşlar hiçbir şey yapılmaz. Hiçbir şey yapılmaz. Hiçbir şey yapılmaz. Yani sakin mimden sonra işte Kafirun suresinde örnek olduğu gibi entüm abidun, normal bildiğimiz gibi okuyoruz. Eğer Kur'an-ı Kerim'de bu yirmi altı harf gelirse aynı eski bilgimize, bilgimiz nasılsa aynı şekilde ayırarak okuyacağız inşallah. Zaten bunu da biz mimin izharı diyoruz. Evet. Pekala, nedir ikinci kural? İkinci kural. Kur'an-ı Kerim'i okurken yirmi altı harf gelirse birinci kural olur. Evet. yirmi sekiz harf vardı. yirmi altı harf birinci kural olur, kaldı sadece iki harf. Evet, iki harf gelirse ne olur arkadaşlar? Bu da ikinci kural olur. İkinci kuralda ne yapılır veya nedir bu ikinci kuraldaki harfler? Arkadaşlar aklınızda kalması için Birleşmiş Milletler gelirse diyebiliriz. Ne demek yani? Kur'an-ı Kerim okurken mim sakinden sonra Birleşmiş Milletler gelirse ikinci kural olur. Yani B ve M harfleri. Yani Arapçadaki Ba ve Mim harfleri gelirse ne olur? İkinci kural olur. Şimdi anladık mı yirmi altı harfi? Bu iki harfin haricinde kalan yirmi altı harf birinci kural oluyor. O yüzden sadece bu ba ve mim harfini aklımızda tutmamız yeterli olacaktır. Daha kolay hatırlamamız için de mim-i sakinden sonra Birleşmiş Milletler gelirse diye çağrışım yapabilir aklımızda, hatırlayabiliriz. Evet, Kur'an-ı Kerim'i okuduk, okuduk, okuduk. Sakin mimden sonra, sakin mimden sonra veya mim-i sakinden sonra mim harfi gelirse ne olur? İkinci kural olur. Kur'an-ı Kerim'i okuduk okuduk. Sakin mimden sonra ba harfi veya B harfi gelirse ne olur? Arkadaşlar yine ikinci kural olur. Eyvallah. İkinci kural olur da ne olur? Tamam, ikinci kural geldi. İkinci, ikinci kural oldu. Pekala, ikinci kuralda ne yapılır? Birinci kuralda ne dedik? Hiçbir şey yapılmaz. Pekala, ikinci kuralda ne yapılır? Arkadaşlar dikkat. İkinci kuralda ne yapılır? Bir, birleştir. İki, tut. Nasıl yani? Bakın. Normalde biz, normal eski bilgimize göre ne yapardık? Emmü, emmü şeklinde geçerdik. Emmü veya M B şeklinde okurduk. M B. Hayır. Eğer Kur'an-ı Kerim'i okurken sakin mimi gördün, sakin mimden sonra da Birleşmiş Milletler gelirse, yani B veya M harflerinden birisi gelirse ne yaparsın? Birleştirirsin ve de tutarsın. Yani M, hem de normal bir tutma değil, bir buçuk elif miktarı tutacağız arkadaşlar. Evet. M, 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 Mi şeklinde tutuyoruz. E pekala B harfi yani B harfi gelirse ne olur? Aynı şekilde arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i okudun, okudun, okudun. Sakin mim gelmiş. Sakin mimden sonra Birleşmiş Milletler'in neyi gelmiş? M harfi gelmiş. Ne yapacaksın? Birleşmiş Milletler'in B harfi gelmiş. Ne yapacaksın? Birleştireceksin ve bir buçuk elif miktarı tutacaksın. M, bakın M, B, M, B şeklinde tutacağız inşallah. Evet. Hemen Kur'an-ı Kerim'den örneklerimizi verelim. Bu da arkadaşlar ne oldu? İdgam misleyin malgunne'ye örnek olmuş oldu ikinci kural. Pekala birinci kural neydi? Mimi e, sakinin izharı olmuş oldu, ayırma oluyor. Evet, şimdi birinci kurala örnek. Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz harf vardır. Bu yirmi sekiz harften Ba yani B ve mimin haricindeki harfler, onlar da yirmi altıdır. Gelirse ne olur? Birinci kural olur. Birinci kuralda ne yapılır? Hiçbir şey yapılmaz. Bakın entum abidune, entum abidune. Bakın hemen burada hiçbir şey yapmadım. Burada A değil T olabilirdi, S olabilirdi. Aynı şekilde hiçbir şey yapmadan ne yapıyoruz arkadaşlar? İzhar yapıyoruz, ayırıyoruz. Normal bir şekilde okuyoruz. E pekala gelelim ikinci kurala. Mim-i sakinden sonra Kur'an-ı Kerim'i okuduk, okuduk, okuduk. Sakin mimden sonra ba ve mim harfleri gelirse ne olur? İkinci kural olur. İkinci kuralda ne yapılır? Bir, birleştir. İki, tut. Hem de normal bir tutma değil, bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Evet, örneğimize bakıyoruz. Et'amehum mi? Et'amehum mi diye geçemezsin. Mutlaka birleştireceksin ve bir buçuk elif miktarı tutacaksın. Et'amehum min, et'amehum min. Görüyor musun nasıl tutuyorum? Et'amehum min cu'i diye devam ediyor. Diğerine bakalım. Bu mim-i sakinden sonra mimi örnekti. Şimdi mim-i sakinden sonra ba'ya yani B harfine örnek vereceğiz. Termihim bi demiyoruz. Bakın termihim bi normal bir şekilde okuyarak geçmiyoruz. Termihim bir buçuk elif miktarı tutuyoruz arkadaşlar. Termihim, mim sakinden sonra ba harfi gelmiş. Mim sakinden sonra ba harfi yani B harfi gelirse ne olur? İkinci kural olur. İkinci kuralda ne yapılır? Bir, birleştir, iki tut. Termihim bihicaretim diye devam ediyor. Termihim bihicaretim diye devam ediyor. Arkadaşlar pratik tecvid öğrenme sisteminde mim-i sakin kurallarını görmüş olduk. Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz harf vardır. Bu yirmi sekiz harfin yirmi altısı da hiçbir şey yapmıyorduk. yirmi sekiz harften yirmi altı harfi çıkarttığımız zaman kalan iki harf Ba ve Mim harfiydi. Aklımızda kalsın diye Birleşmiş Milletler B M olarak e, pratik bir sistem geliştirdik hatırlanması için. Pekala mim sakinden sonra ba ve mim olursa ne olur arkadaşlar? İkinci kural olur. İkinci kuralda ne yapılır? Bir, birleştirirsin. İki, bir buçuk elif miktarı tutarsın. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.